Beşiktaş, dün akşam Süper Lig'de yeni sezonun açılış maçında Rizespor ile karşı karşıya geldi. Aşk hayatıyla sık sık gündem olan Beşiktaşlı Hacı Sabancı da yeni sevgilisi olduğu iddia edilen güzel modeller maçı izledi. Aşk iddiası güçlendi. Eski sevgilisi Aygün Aydın ile ilişkisi olaylı biten Hakan Sabancı, özel hayatıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Bu zamana kadar adı birçok güzelle aşk dedikodularına karışan Sabancı'nın şimdilerde yirmi sekiz yaşındaki model Elif Aksu ile aşk yaşadığı ileri sürüldü. Çiftin Beşiktaş maçına da birlikte gelmesi aşk iddiasını güçlendirdi. Eski sevgilisi üç gün hapis yatmıştı. Çapkınlıklarıyla gündemden düşmeyen Hakan Sabancı, kendisinden hamile olduğu iddia eden sık sık Instagram hesabından kendisine hakaret eden Aygün Aydın'dan şikayetçi olmuş ve uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Aygün Aydın, Hakan Sabancı'nın mahkemeden aldığı uzaklaştırma kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle yakalanarak üç gün zorlama hapis yatmıştı. Cezaevinden çıktıktan sonra da hakaret içeren paylaşımlar yapmaya devam ettiği gerekçesiyle bu kez de on beş gün hapse çarptırıldı. Aygün Aydın kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.